Şimdi devam edelim yemeğimizi yiyip arkadaşlar. Şuraya da bu ağacı ekiyorum. Kırmaya başladım. Baltayla bunları kırayım. Biraz demir vermesi gerekiyor artık. Aslında bana böyle hep taş vereceğine emin olsam demir kazma yaparım. Hızlı kırılır ama yaparım yani. Tamam. Onu da öldürdük şu an. Demir verdi. Kırmızı mantar verdi. İlk defa verdi. İlk defa mantar verdi. Harbiden şaşırdım. Burada başka bir fidan var mı? Burada bir tane var. Burada çıkmıştı, bir tane aldık. Burası da böyle, tamam. sekiz tane meşe, dört tane ladin, altta da on tane huş fidanımız var. Fidan konusunda yani fidanımız bayağı var. Şimdi kırmaya devam edelim, eşyaları alalım. Mantar nerede yetiştirilir onu da bilmem gerekiyor. Burayı ben açıyorum. Çıksınlar, çıksınlar, sıkıntı yok. Şöyle yapıyorum. Onları çekecek bütün eşyaları alıyorum. Bir tane bundan. Sonra patatesimiz kalmadı. Patatesimiz kalmadı, evet. Buradan olmuşları toplayayım bari. Böyle. Bunları ekebilirim. Ama dur, bir tane lazım bana. Patates de lazım. Şimdi bir elime patates, bir elime bu. Gelin abi buraya doğru. Hepsi gelsin.
Şimdi patatesi bırakıyorum. Bunlarla devam. Hepsini bırakıyorum. Kapıyı kapayacağım şimdi. Aa, bırakamadıklarım var. Tamam tamam pardon. Patates tut şu an. Patates. Tuttum patatesi. Biraz da bundan. Bunu bırakıp koşmam gerekiyor. Şimdi içeriye bakacağım. Dışarısının benim için pek bir önemi yok. İçeride neler var onlara bakmam gerekiyor. Şimdi tavşan. Kaç tane tavşan var içeride? Bir tane burada görüyorum. Tavşan. Bir tane de burada. İki tane tavuğu gördük bile. İki tane kırmızı mantarı ineğini gördük. İki tane koyun var. İki tane domuz var. İki tane de inek var yani minimum olarak. O zaman bizim sıkıntımız yok. Buradan kırmaya devam ediyoruz. Onların alanını daha da büyütmem gerekiyor. Böyle küçük bir alan onlara yetmiyor çünkü. Şimdi bunları kıra kıra. Acaba mantar mı yiyorlar ya? Mantar alalım. Ya da başka ne yeme ihtimalleri var? Başka belki şu tatlı orman meyvesinden yiyorlardır. İkisini koy, bir tane al. Bunu şuraya koy. Abi şuraya doğru gelebilir misin? İkisi de dikkatini çekmiyor. Bir de diğer mantardan deneyeceğiz. Şöyle, şöyle yaparsam hiçbirini yemiyorlar. Tamam. Biraz sıkıntı oldu. Kıralım biz yine de. Moral bozmaya gerek yok. Demir vermeye başladı yavaş yavaş. Böyle kırıyoruz. Demir çağına geçeceğim yakında. O ses neydi? Oo, buradaki olmuş. Kırılsın. Bende balta vardı zaten.
Bir tane daha kaldı. Şimdi buradan bana fidan vermesi gerekiyor. Hemen kırayım. Arkadaşlar hastayım biraz, kusura bakmayın. Tamam, bize bir tane fidan verdi. Bu fidanı direkt ekelim. Bir tane daha verse çok güzel olur. Kırdım direkt. Kırıyorum daha doğrusu. İkinci fidanı vermedi. Şimdi dört tane demirimiz var. Şöyle bir yatayım ilk. Sonra demirleri pişireyim. Çok pardon arkadaşlar. Sonra demirleri pişireyim. İki tane aldım. Pişirmezse biraz da bundan alayım. Şöyle hemen demirleri pişirelim arkadaşlar. Çünkü demir eşya yapmak istiyorum. Demiri nereye koydum? Buraya. Bunu koydum. Demiri pişirsin bu. Demiri pişiremeyeceği bariz belli. Direkt bitsin, bunu koyayım hatta. Bitsin arkadaşlar, öyle koyacağım. İkinci bir yakıtı da aldı. Tamam, bu pişirdi. Biter bu ama pişirecek. Evet, pişirdi. Dört tane demirim var. Galiba başka hiç yok. O sekiz taneymiş. Vallahi şöyle bir tane kaldı artık. Kullanacağız abi. Kullanmazsak olmuyor. Şunu şöyle yap. Yarıya ayır, böyle yap. Şöyle bir kazma yap. Kürek yap. Baltanın eşyası. Kazma. Balta. Bu da kürek. Bunları bir dahaki bölüm kullanmaya başlayacağım. Bu bölüm kullanamam. Şöyle burada bir şey yok. Kırmaya devam edelim arkadaşlar.
Örümcekleri öldürdüm. Bir kere daha çıkarsa öldürmeyeceğim. Belki yanlış bir şey yapmışımdır. Bir kere daha çıkmazsa da o yaptığımız yanlışla kalacağız yani. Şöyle bize demir ver biraz. Bir de bize biraz demir verir, demir verirse çok güzel olur. Buradan kömürleri kazıyorum. Biraz kömür verdi. Buradan böyle devam ediyorum kazmaya. Bakın mesela öldürmeyeceğim. İşime yarayabilir bak. Bilmiyorum. Sabah olduğu için bize dalmıyorlar zaten. Acaba biz Ender gözünü nereden kasacağız? Onu da merak ediyorum. Kömür, demir güzel. Patladı mı? Ama ben uzaklaştım ya. Abi ya bunu vermeye başladıysa ben oynamam ama yani. Creeper vermeye başladı yani. Ayıptır. Creeper verilir mi? Creeper vermeye başladıysa sıkıntı. Ben de büyük sıkıntı. Şunu koy. Bir de çapayı alacağım. Al çapayı. Şurayı kapat. Alanımızı patlattı Creeper ya. Baya kötü oldu bu. Bunu da böyle koyalım. Bu büyümüş. Artık anlıyorum az çok büyüyüp büyümediklerini. Bu mesela büyümemiş ama kıracağım. Bakın büyümediğini ben dedim size. Bu büyümüş. Büyümemiş. Direkt baltayı, kazmayı, küreğimi koyayım ya. Şuradan sandık alalım. bir, iki, üç, dört diye. İkinci depolama yeri. Baltamı, kazmamı, küreğimi koyuyorum. Şunları da koyayım. Bu da burada kalsın hadi. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok, TikTok ve Instagram'a da bakmayı unutmayın. Bunların da açıklamada linki var. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.